Yardım istenilecek kapı Allah'ın kapısıdır. Yönelilecek kapı Allah'ın kapısıdır. Dua edilecek kapı Allah'ın kapısıdır. Kapıyı bilelim, kapıyı görelim, kapıyı ihmal etmeyelim. O kapıdan ayrılırsak vay başımıza gelenler. Hani tekkeyi bekleyen çorbayı içer ya, işte o Rabbimizin kapısında beklediğimiz zaman, namaz kıldığımız zaman, her seferinde günde 40 defa o kapıyı çaldığımız zaman emin olun Allah'ın rahmet kapısı da açılır, bereket kapısı da açılır, yardım kapısı da açılır, lütuf kapısı da açılır, ikram kapısı da açılır, Rabbimizin bağışlama kapısı da açılır, af ve mağfiret kapısı da açılır, Rabbimizin sonsuz şefkati, merhameti, cennet kapıları da, Rabbimizin rızası da açılmış olur elhamdülillah. O halde ne yapacağız? Namaza devam edeceğiz. O halde ne yapacağız? Ailece namaz kılacağız. O halde ne yapacağız? Namaz konusunda ailemizden hiç kimse fire vermemiş olacak. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi namaz ehli, dua ehli, ibadet ehli, şükür ehli ve merhamet ehli olan kullarından eylesin.